Selamünaleyküm. Suriye'nin İdlib kentinin Atme kampındayız. Burada tam on yıldır yerleşim var. Çadırlardan briket evlere dönüşüm var. bir milyonun üstünde insan yaşıyor. Bu insanlar burada maalesef yaşam mücadelesi vermek zorunda kalıyorlar. İ H H'nın, Kızılay'ın, AFAD'ın, Türkiye'nin burada ciddi manada destekleri var. Zaten o yardımlar olmasa bu insanların ayakta kalması, hayatta kalması maalesef çok güçleşecek. Ee, yine bunlar nasıl yapılıyor? Tabii önce dert, ardından da yapılan bağışlarla yapılıyor. Bakın çocuklar burada oturuyorlar, görüyorsunuz. Bu çocuklar, ümmetin çocukları bu çocuklar. Bu çocukları eğer biz düzgün şekilde yetiştirebilir, ihtiyaçlarını giderebilir, elimizi onların üstünden çekmezsek yarının adil dünyasını inşa edecekler. Ama tam tersini yaparsak, ilgilenmez ve duyarsız kalırsak bu çocuklar yarın bu dünyayı yaşanmaz hale getirecekler.
نقم كلنا بالدواء والقلم، كلنا عفو على من يصارع السقم، فلنواصل المسير نحو غاية أهم، ونكون حقا خير أمة بين الأمم. سوف نبقى هنا،
Burada şu gördüğünüz sarı bina İ H H Küçükçekmece gönüllülerinin bağışlarıyla yapılan üç katlı bir e, okul binası. Daha önce aşağıda çadır kentinin orada iki yıl boyunca çadırlarda verilen eğitim, akabinde bu yıl hayata geçirilen bu betonarme bina. on altı tane sınıf var içeride. on altı tane sınıfın sekiz tanesi aktif. Öğretmenleri var, öğrencileri var. Eğitim devam ediyor. Ama tabii bu okulun çok ciddi eksiklikleri var. Altyapısından su tesisatına, su yok burada. Altyapısı, ciddi altyapı eksikliği var. İçeriye binaya gireceğiz. İnce işçilik anlamında ciddi eksiklikleri var. Sırası, masal, masası, sandalyesi olmayan sınıflarımız var. Yazı tahtası olmayan sınıflarımız var. Öğretmen ihtiyacı çok ciddi manada var. Öğretmen olmadığı için sekiz tane sınıf açılamıyor burada. otuz dört kadrosu olması lazım bu sınıfın, bu okulun. Ama öğretmen olmadığı için sadece sekiz sınıf şu anda aktif durumda. İ H H'nın bu şekilde irili ufaklı toplam Suriye'de on sekiz tane birebir himaye ettiği, yönettiği okul var. İlkokul, ortaokul, lise ve bir tane Şam Üniversitesi var. Büyük bir üniversite. Eğitim çok önemli. İnsanların barınma ihtiyacı, gıda ihtiyacını zaman içerisinde karşılıyorsunuz. Ama bu nesilleri eğitmezseniz bu nesiller yarın her türlü yola kayabilecek, kötü insanların aleti olabilecek insanlar haline gelecekler. Bu manada ciddi çalışma yapan misyoner gruplar, S T K'lar da var. İ H H burada büyük bir boşluğu dolduruyor. Suriye'de on sekiz birebir yönettiği, üç yüze yakın da destek olmaya çalıştığı, imkanlar nispetinde destek olmaya çalıştığı eğitim me- mecraları var.
سوف نبقى هنا.
كي يزول الألم. سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. موطني موطني.
Okulumuzun içindeyiz şu anda. Sağlı sollu sınıflarımız var. Sınıfları dolaşacağız. Burada toplamda sekiz yüz öğrenci eğitim alıyor. Öğleden önce kız çocukları, öğleden sonra erkek çocukları yer değiştirmek suretiyle eğitimlerine devam ediyorlar. Bakın şu anda erkek öğrencilerimiz az önce ders başladı. Erkek öğrencilerimiz burada eğitim alıyorlar. Selamünaleyküm. Evet, hocamız, hocamız burada eğitim veriyor öğrencilere.
Fizik öğretmeni.
Fizik öğretmeni kendisi. Çocuklarımız burada fizik, Arapça, İngilizce, yabancı dil, matematik, aklınıza gelebilecek bütün dersleri kendi öğretmenleri vasıtasıyla alıyorlar. Selamünaleyküm. Burada ne eğitimi veriliyor?
Evet, biyo, biyoloji. Biyoloji dersi veriyor.
Biyoloji dersi veriyor. Maşallah. Aktif olan sınıflarımız bunlar. Bir de isterseniz madalyonun öbür tarafını gösterelim. Evet. Şimdi bakın. Burası boş bir sınıfımız. Burada biliyorsunuz ee, hala masa, sıra, sandalye eksiğimiz var. Duvarı gösterelim. Burada tahtamız yok. Bütün sınıflarda bizim yazı tahtamız yok. İhtiyacımız var. Şimdi bakın bu sınıfta öğrencilerimiz var. Masa sandalyemiz var. Eyvallah ama bir eksiğimiz var. Yakınlaşalım şöyle. Bakın. Yazı tahtamız olmadığı için bir sıranın üst tarafı çıkartılmış ve burada öğretmenimiz çocuklara bir şey anlatmak zorunda kalıyor. Bu şekilde burayı kullanarak bu eğitim hizmetini vermeye çalışıyorlar. Birçok sınıfımızda yazı tahtası eksiğimiz var. Masa sıra ihtiyacımız var. Görüyorsunuz boya badana ve ince işçilikle ilgili ihtiyaçlarımız var. Burada İ H H gönüllerimiz, Küçükçekmece'den gelen İ H H gönüllerimiz burada öğrencilere dağıtımlar yapıyorlar. Evet, hoş geldiniz ablalar, hoş geldiniz. Evet, şöyle dolaşalım. Bir eksik sınıfımız var. Sıra, sandalye eksiğimiz var, tahta eksiğimiz var.
Öğretmen eksiğim.
Bu duvarda olması gereken öğrencilere verilen bilgilerle ilgili eksiklerimiz var. Bu sınıflar niye kapalı?
Öğretmen olmadı.
Öğretmen eksiği olduğu için kapalı. Öğretmen niye tutulamıyor? Çünkü maddi imkanlar herkese yetmiyor. İ H H herkese yetişemiyor.
Evet.
Burada bizim bağışlara ihtiyacımız var. Bu bağışlar olmadan maalesef öğretmen ihtiyacını karşılayamıyoruz. Şimdi hocamıza soralım. Hocamız öncelikle yaptığı işten memnun mu?
Ben çok mutluyum. Memnunsun.
Savaştan önce ne iş yapıyordu hocamız?
قبل الحرب ايش كنت تشتغل؟
Muallim.
Yine öğretmenler.
Muallim. Öğretmenlik yapıyordu değil mi?
Evet.
O zaman ne kadar maaş alıyordu? iki yüz lira.
iki yüz dolara yakın bir
iki yüz dolar. Evet. Şu an çevirdiğimiz zaman Ee, iki bin lira falan mı yapıyor?
Evet, iki bin.
Evet. iki bin lira. iki bin. Şu an ne kadar alıyor?
الآن ايش بتاخذ؟
beş yüz.
beş yüz Türkiye.
beş yüz milyon. beş yüz Türk lirası değil mi?
Türkiye.
Evet.
Evet.
Peki bu işi niye yapıyor beş yüz T L?
Yani eğer biz bu çocuklara eğitim vermezsek bizden başka eğitim verecek kimse yok diyor.
Eyvallah. Yani paradan daha önemli bir şey var. Hoca da mesleğinin zekatını veriyor burada. Daha düşük imkanlara. Doğru mu?
Evet.
Allah rızası için yapıyor.
Aynen öyle.
Sana sağ olun.
لا رقم حين يشهدون حالي بالسرور يبتسم فرحتي وصرختي.
Bizler hanım kolları olarak yaptığımız çalışmalarla okulumuza destek vermeye çalışıyoruz. Sizler de yaptığımız tüm çalışmalarımıza katkıda bulunarak okulumuza destek verebilirsiniz.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها.